Bir videomuzdan daha herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz genetiğinizin iyi olduğunu nasıl anlayacaksınız? Herkes soruyor işte benim genetiğim kötü mü, iyi mi? Nelere bakacağım? Bunların hepsini sizlere Rüzgar'ın efsane çiziminde göstereceğiz arkadaşlar. Bunun dışında diğer bir soru, full body mi yapalım yoksa split mi? Büyümenin mantığı nedir? Bunun da bir üstünden geçeceğiz sizler için. Evet. Sizleri bekletmeden tahta önü anlatımımıza başlayalım. Bu arada Rüzgar'cığım çok güzel bir çizim yapmışsın. Yeniden seni bir güzel sanatlara yazdıracağız yakında. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ilk genetiğinizin iyi olduğunu anlamanın yolları, bunu neye göre anlatacağız? Estetik görsel anlamında bahsedeceğiz. Kasların yapışma noktaları. Şimdi burada çok estetik bir vücut görüyoruz ilk olarak. Bakalım göğüsten başlayalım. Eğer sizin göğsünüz birbirine yakın noktalara yapışıyorsa göğüs arası boşluğunuz çok olmaz ve göğsünüzü geliştirdiğinizde daha hacimli güzel bir görüntü olur. Ama eğer göğsünüzün bağlantı noktaları daha uzak kaldığında göğüs arası bir boşluk oluşur. Bu estetik açıdan pek güzel görünmez. Bakın ama genetik kötü derken estetik anlamda siz onu soruyorsunuz. Yani göz, göze hitap etme anlamında bu bir. İki, diğer bilmeniz gereken karın kaslarında genelde biz simetrik, burada Rüzgar simetrik çizmiş. E, simetrik bir görüntü daha estetik durur. Eğer senin karın kasların biraz daha yamuksa, biraz daha böyle birbirine e, paralelliği düşükse o zaman bu da karın simetrisinde iyi görünmez. Ama şu var, bende böyle bir sıkıntı var, ben işte a yapmayayım falan değil arkadaşlar. Her vücudun kendine göre bir güzelliği vardır. Hiç önemli değil. Siz yapabileceğinizi yapacaksınız. Kuru, yağ oranı düşük, hacimli vücut yapacaksınız. Yani moral falan bozmak için değil. Neyin ne olduğunu ayırt etmek için bunları çekiyoruz şu anda. Şimdi tamam, birçok ana fikri şu an siz bağlantı noktalarında anladınız. Peki diğer bir gelecek soru, işte hocam benim e, bilmem ne kasım biraz daha uzak birbirine, onu şey yapabilir miyim? Yakınlaştırabilir miyim? Uzatabilir miyim? Arkadaşlar kası orijinal halinden daha fazla ileri götüremezsiniz ama mesela sizin işte bir postürel sıkıntınız vardır. Duruş bozukluğu bir şeyler olmuştur. Kas orijinal halinden daha geri gelmiş olabilir. Orijinal haline geri uzatırsın. Hemen bu konuyu başka bir konuya geçmeden önce genetikle ilgili. Mesela bir şey var işte bisepsim e, normalden daha kısa. Evet arkadaşlar, yani bu da bisepsi uzun biri hacim koyduğunda daha estetik bir görüntü görünür. E, şimdi buraya kadar bu uzunluk muhabbeti anlaşılmıştır umarım. Hepiniz merak ediyor. Ya hocam benim belim bidon gibi bidon. Ne yapacağız bu durumu? Bizi delirtiyor bu işler. İşte biri diyor hocam omuzlarım dar. İşte beni kız arkadaşım beğenmiyor falan filan. E şimdi diyecekler e, kardeşim biz kız için yapıyorsak yapmayalım bu işi falan. <laughs> Şakasındayım bu işin arkadaşlar bir yandan. Şimdi arkadaşlar bel, dobra konuşalım. Aslında doğuştan gelen genetik özelliktir bel. Ya şimdi mesela bir adamın bel yapısı eğer ince ise sen bu adama çok kilo da aldırsan bu adamın beli yine normal o kilodaki beli kalın insanlara göre daha ince görünebilir. O yüzden siz yapacağınız olabildikçe yağ oranınızı düşürmek olacak burada. Bir, iki sırt bölgesini büyütmek, kanat dediğimiz alt sırt, latlar.
Ve omuz bölgesini geliştirerek, yani belin diyelim senin genetik olarak kalınsa düz değil de hafif bir çıkıntılı verirsek belin yine bir tık daha ince görünür. Bu işin hilesi budur. Ama şu var, e, ne diyorum? Siz şimdi diyecekler ki ee, benim belim kalınmış, ben işte şey yapmayayım o zaman hep bir şey. Değil. Sen yine olabildikçe yağ oranını düşür bakayım bir. Düşür. Yine olabildikçe düşüreceksin onu ama bazı insanların şans olarak arkadaşlar hakikaten belleri küçük oluyor ve onların daha böyle bir estetik görünümü oluyor. Şimdi ama tabii onun orantıları da var. O biraz şans. İki gelelim omuz muhabbetine. Burada da arkadaşlar yine e, bu da genetiksel bir şey omuz yüksek oranda. Fakat biz omuz dediğimiz deltoid bölgesini yani çalıştırarak, işte hareketleri uygulayarak, antrenmanlar yaparak arkadaşlar daha dolgun, daha geniş bir görüntü elde edebiliyoruz. O yüzden burada diyeceğim, burada moralinizi bozmayacaksınız hiçbir şekilde. Siz elinizden geleni yapacaksınız kardeşim. Elinizden geleni yapacaksınız ve genetiğinizin en iyi üst noktalarına gelmeye çalışacaksınız. Siz kas koya koya inanın bana eski halinizden çok daha iyi ve geniş gözükeceksiniz. Daha dolgun olacak ve daha iyi görünecek. Aynı şekilde burası da için geçerli. Evet, bu da umarım e, genetik kısmında anlaşılmıştır. Şimdi burada dediğim gibi hani birçok kişi ki sen neye göre bunları diyorsun? Estetik bakma amacıyla. Şimdi bir adam der ki benim estetik görünme amacım yok, hiç sıkıntı yok o zaman. O zaman bunu yorum, yorumlamak da şey olur. Tamamen biz görsel e, anlamda bakıyoruz şu anda her şeye. Buraya kadar şimdi ana mantığı biz size çözdürdük. Tabii şimdi daha önemli konulara az sonra geleceğim. Ben tecrübelerimi size anlatacağım. Ardından full body mi yapsak, işte split mi, ne büyütür bu işin mantığı, onlara geleceğiz arkadaşlar. Çok böyle anatomik detaylara girmiyorum, sıkılmayın, esnemeyin diye. Olabildikçe sade, anlaşılabilen şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani spora yeni başlayan da beni anlasın istiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam. Bu sefer ben size on bir yıllık spor tecrübemde, yıllardır bu işi yapıyorum. Sayısız bir sürü insanla çalıştım. Şimdi diyecekler ki işte genetiği olan daha mı hızlı büyür falan. Harbiden bu konuya bir değineceğiz. Tecrübelerim, analizlerim, gözlemlerime göre bakacağız bunlara. Öyle adamlar gördüm ki arkadaşlar, adam iki üç ayda muazzam bir değişim alırken yani harbiden ilerliyor. Adam büyüyor, büyüyor. Adamın kas kütlesi iyi gidiyor yani, iyi kazanıyor. Tabii ki de kas kütlesinin bilimsel bir sınırı var, o ayrı. Bazı adam var, adam tepki almıyor abi. Yani adam... Adamın kıçını yırtıyoruz antrenmanda. Ee, her şeyi yapıyoruz. Adam iyi tepki almıyor. Mesela bunu neye bağlayabiliriz? Ee, mesela örnek veriyorum. Ufak bir biraz tekniğe de girmeyelim. Esneyecekler şimdi ama. <laughs> Bazı insanların arkadaşlar tip iki dediğimiz hızlı kasılan kas tipi yoğunluğu fazla olduğu için bunlar da genelde hacim olarak daha böyle işte bodybuilding tarzı sporlara daha yatkın olabiliyorlar. Bunun açıklamalarından biri bu. Tabii bu çok detay bu konu. Buna ben böyle çok ufak bir şey söylüyorum. E, detaylara girersek burada millet şey diyecek, ne için geldik, ne atıyorsun falan olmasın. <laughs> Evet, yani demek istediğim bazı insanlar hızlı verim alırken bazı insanlar gerçekten daha zor verim alabiliyor. Bu insanlar ne yapacak arkadaşlar? Daha farklı setler denemeliler. Mesela adam ilerleyemiyorsa antrenman programlarını biraz karıştırmaları lazım. Yani bazen işte adam diyelim hep aylarca dört çarpı on iki uyguluyor. Hep aynı şeyleri uyguluyor. Biraz değiştir. Biraz böyle yirmi beş tekrarlık setler koy. Biraz böyle beş tekrarlık kuvvet çalışmaları yap bazı aylarda. Yani biraz daha mixlenmeniz lazım. Biraz daha her şeyi denemeniz lazım arkadaşlar.
Üstüne gitmeniz lazım. Aa ben olmuyorum, benden olmuyor, hemen bırakayım değil. Ekstra stres yaratmayacaksınız. Olayın üstüne gideceksiniz ama genetik bazen bazı insanların daha iyi tepki verdiğini görüyoruz. Bir de şunu bahsedelim. Genelde on beş ile yirmi yaş arasında antrenman yapan insanların arkadaşlar daha hızlı geliştiğini de görüyoruz. Çünkü burada hormon patlama dönemi, ergenlik dönemi, bu dönemde bir vücut geliştirme vesaire yapıldığında daha iyi verimli geçiyor sonraki yaşlara. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi bunu da bitirdik. Bu sefer arkadaşlar yılların sorusu. Bitmiyor kardeşim. Anlat anlat bitmiyor. Gelelim işte hangi program bizi daha çok büyütecek? Full body mi? Tebeşir kırıldı bir dakika. Full body mi? Split mi? Full body mi? Yani tüm vücut mu yapsam daha çok büyüyeceğim? Veya işte split, tek bölge veya çift bölge antrenmanlar yapsam mı daha çok büyüyeceğim diye bir soru var. Ben hep ne diyorum sizlere? Kas yok işte ezber tutmaz, yok şunu yaptım bunu yaptım değil. Not, not defteri mi oğlum? Not mu alıyor? Ha, bunu beraber yaptım. <laughs> Saçma bir örnek oldu tamam, o ayrı, onu buraya kesersin. Ne kadar hasar verdiğinize bakacak arkadaşlar. Yani göğüs mü çalışıyorsun, bacak mı çalışıyorsun, kol mu çalışıyorsun? Ne kadar oraya yoğunlaşıyorsun? Şimdi sen full body yaparak gelişebilirsin. Bazen ileri seviye adamlar da full body yapabilir. Vücudu üst alt bölebilir, farklı şeyler yapabilirsiniz. Ama bir yerden sonra arkadaşlar sizin bir bölgeye daha çok yoğunlaşmanız gerekiyor. Çift bölge antrenmanlar. Daha böyle bir bölgeye daha fazla setler, hareketler odaklanmanız gerekiyor ki onu e, biraz daha hasar verin, yırtın, ilerletin diye. Full body'de e, bir göğüse beş hareket yapacak halimiz yok yani. Sonra inme inecek hepimize yani. E, bunu anlatalım. Yani burada e, bir yerden sonra hacim koymak istiyorsanız biraz daha şey yapmalısınız. Ha burada benim daha çok tarzım, daha çok e, sevdiğim çift bölgedir. Onu da belirtelim arkadaşlar. Bu konuların toplamı ile ilgili bir tane hikayem var şimdi yaşadığım. Onu da bir anlatayım. Şöyle bir oturalım. Yaşlandık biliyorsunuz. <laughs> Evet aldık. Şöyle az oturalım ya. Şimdi arkadaşlar. Ya, bir gün antrenman yapıyorum. Bir tane genç bir arkadaşla denk geldik salonda. Adam diyor ki ben göğüse diyor yedi hareket yapıyorum. Anlamaya çalışıyorum yani nasıl yedi hareket yapıyor. Hepsinde beş set falan yapıyormuş galiba. Yanlış hatırlamıyorsam bayağı önceydi. Adamda bakıyorum şey yok. Hani daha göğüs şeyi yok yani. Hani kas yapamamış daha, tamam mı? Diyorum kardeşim sen nasıl yedi hareket yapabiliyorsun ya diyorum. Ben dokuz on yıldır antrenman yapıyorum. Ben dört harekette dünya başıma yıkılıyor diyorum falan. Yok hocam ben böyle seviyorum falan. Yani arkadaşlar burada ne görüyoruz? İnsanlar, hani siz hakkını bazen verdiğini düşünüyor olabilirsiniz kendi açınızdan. Ama o antrenmanda bir sıkıntı olabilir. Yani sizin, bak ne diyorum, adam akıllı üç hareket yapın mesela göğüste. Hakikaten zorlayın kendinizi. Hakikaten iyi çalışın. Dünyanın nasıl başınıza yıkıldığını görüyorsunuz zaten.
Yani o yüzden şey olun, yani bazı arkadaşlar var böyle tamam bu doğrudur falan yapmayın. Açmanız lazım kafanızı. Ee, tabii bu, bu da öyle bir örnek olsun diye söyledim sizlere. Evet Rüzgar'cığım ne diyorsun?
Şimdi bazı arkadaşlar göğüs arasını doldurmak istiyor.
Inner chest.
Evet.
Yani arkadaşlar şöyle göğsün iç kısımlarını aktif ettirebilecek biraz daha az da olsa hareketler yaparsınız. Crossover'da çapraz formlar gibi vesaire vesaire. Ama öyle birbirine yakınlaştırma değil de biraz daha o noktaları az da olsa hedef almakla ilgili. Yani ne diyorum? O da yüksek şekilde genetik bir mevzu. Kasların bağlantı noktaları ile ilgili biraz da. Şey sanki akademide böyle profesör ders verir gibi bir moda girdim şu an. <laughs> Evet arkadaşlar yani dediğim gibi yapın yine. Yapabilirsiniz. Ama işte ben onu yapacağım. Bunlar böyle birbirine yapışacak. Öyle bir şey yok.
Şimdi bir tane daha sorum var hocam.
Tamam.
Doğal yollarla genetiğimizi daha iyileştirebilir miyiz? Ceviz yiyerek, yer fıstığı yiyerek vesaire.
Ya şöyle şimdi her besinin bir katkısı olur sana ama işte ne bileyim ben şunu çok yiyorum, işte ben bunu çok ekliyorum, kesin kas yapacağım diye bir şey yok. Ne diyorum? Kasın önemsendiği tek şey ne kadar e, iyi protein verebilmeniz vesaire. Doğru beslenme. Zaten tabii şu anki şartlar çok zor. Bunu ben her videomda da belirtiyorum zaten arkadaşlar. Önceki market videolarında falan şartlar zor. Kimse moralini bozmasın. Olabildikçe imkanlar dahilinde beslenmeyi yapmaya çalışın. Bunu biz bir hani kaç ayda bu hale geldim videosu çekmiştik. Orada ne mesela bunun tam tersini sorarlar bence. İşte ben daha yirmi otuz gram daha az protein alıyorum, gelişebilir miyim? Evet, ilerlersiniz ilk zamanlarda. Canavar gibi idman yapın, ilerlersiniz. Sonra işte taya biniyor, yavaşlıyor. Ama ne diyorum, moral bozmayın. Ekstra stres yaratmak sizin gelişmenizi zorlaştıracak. Takılmamaya çalışın, rahat bırakın. Zor biliyorum bu şehir. Ee, evet yani benim bahsetmek istediğim bu, bunlardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Herkesin anlayacağı şekilde detaylı anlatmaya çalıştık. Seviyoruz sizleri. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi antrenmanlar.